Yeni videomuzdan merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar nasılsınız? Göktürk buraya mutfağını kurmuş ve Polly Pocket'ın bebeğini getirmiş. Değil mi Göktürk? Bu bebeğin adı neydi?
Evet. Ken bebek.
He, Polly Pocket'ın serisinin Ken'i. Onun arkadaşı değil mi? Göstersene bir videoda bakalım.
Ayakkabısı çıkıyor. Bütün
Aa, dur göremiyoruz. Elime ver bir dakika. Ayakkabı. Aa, arkadaşlar çok güzel ya. Ayakkabıları da böyle.
üstü bile çıkıyor.
Kıyafetleri de çıkıyormuş arkadaşlar. Çok güzel. Ama videomuzda asıl ne göstereceksin sen bize?
Dubai çikolatası.
Dubai çikolatası açacağız arkadaşlar. Tadına bakacak Göktürk. Buraya mutfağını da kurmuş. Bir mutfak hazırlamış kendine. Bu mutfağında Dubai çikolatasını açacak bize. Hadi aç bakalım bakalım. Arkadaşlar burada bir adet bir Dubai çikolatası aldık. Göktürk tadına bakacak sizler için. Çayını da yapmış. <laughs> Çay saati yapıyor şu an. Aç bakalım. Aa, açtı. Şaşkın Göktürk açtı arkadaşlar.
Dubai.
Dur şimdi bölelim bir parçasını, getir bana. Arkadaşlar şöyle temiz bir yere koyalım.
Erimiş ama.
Halımızın üzerine. Dur. Dur karesini elim. Göktürk bir dakika dursana. Halıya. Aa şaşkın ya. Şimdi bölüyoruz arkadaşlar.
Hı.
Şimdi Göktürk tadacak. Al bakalım. Isır. Ses çıkacak mı? Ses çıkıyormuş. İçini göster arkadaşlarına. Dönder yeşil kısmını. Arkadaşlar böyle bir katmanı var ve kıtır kıtır ses çıkıyor değil mi içinden? Nasıl tadı? Konuş konuş, anlamıyoruz seni. Tadını.
Güzel.
Sence 10 üzerinden kaç?
10 üzerinden 100 100.
100 100 verdi <laughs> arkadaşlar. Göktürk çok beğenmiş tadını arkadaşlar Dubai çikolatasının. Ve mutfağında Dubai çikolatasını yiyor. Ken bebeğiyle ve çayını içiyor. El salla arkadaşlara. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı olup Göktürk'ün kanalını desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.